Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünkü videomuzda Dearls Life iki oynuyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz bir oynamadan ikiye niye geçtin? Haklısınız ama iki ben biri önceden bitirdim. Bir daha oynamak sıkıcı geldi şahsen bana. Ee, yeni oyun. Sanırsam şurada yetenekleri kısmında arkadaşlar. Bu karakterlere göre değişiyor diye biliyorum. Aynen. Karizma, bilgi, sezgi. Bilgi ve sezgi, sezgi, şans. Karizma. Hmm. Aslında şu sanırsam bu olabilir. Ne tür? İyi ben. Doğru, tamam. Aynen bu şekilde başlayalım. Lütfen karakterin ismini yazın. Evet, pardon. Şuraya hemen ismimizi yazalım arkadaşlar. Diyorum bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebi de İnternet Cafe Simulator'dan sonra ah, biliyorsunuz ki final yaptım arkadaşlar. Bileğimi sakatladım. O yüzden bir şey yapamadım. Selam. Geldin demek. Sen etrafa bakın. Eminim burayı çok seveceksin. Neresi burası? Bu bölgenin artık bıktığını söylemişti. Hatırlıyor musun? Ben Leo'dan gitmek istiyorum diyordun. Bir dinliyorum. E işte bizim ikinci evliliklerimiz zengin olup buradan kurtulacağız. Çok mantıklı değil mi? Şurada da üç, gö üç, üç gözlü bir fare var. Şurada radyoaktif fare varil değil mi sanki? E, çatı yok burada. <laughs> Bunu yıldızlara, yıldızları izleme çatısı deniyor. Yine mükemmel fikirlerimden biri. Teşekkür etmene gerek yok. Ama biz daha önce hiçbir şey satmadık. Ne diyorum sana? Yer ve eşyaları ben hallettim. Sen tek yapman gereken ucuz alıp pahalıya satmak, bu kadar kolay. Tamam. Okey. Bakalım dostum. Sıra dışı nadir. Okey. Bakalım. Sen beş yüz yirmi diyorsun. beş yüz yirmi biraz çok ya. Biz onu üç yüz yapalım mı? İstediğine emin misin? Bir düşünelim. Ana üç yüz dolar biz mi kazanıyormuşuz? Tamam, pardon, özür dilerim. Yani bunu vereceğiz. Bakalım iki yüz yetmiş beş. Dayı bu üç yüz elliden aşağısı kurtarmaz. Bize de zarar. Bir düşüneyim. Süper, teşekkürler.
Oo, durumum çok kötü. Bakalım. Ayıp ediyorsun. dört yüz elli bizi anca kurtarır birader. Tamam, üç yüz, iki yüz doksan anlaşalım. yüz altmış. Hmm. Okey. Sıkıntı yok. Bakalım. İyi. Bakalım kaç bölüm? bin yirmi az. Çok az. Ayıp. Ne? Buna en az bin beş yüz. bin yüz daha uygun. Tamam, bin iki yüz anlaşalım. bin iki yüz anlaşalım. Tamam, bin yüz yirmi. Bu fiyat değil. Bunu teklifi kabul edeceğini görüşmek üzere. Tüh. Günlük durum, haftalık durum bu. Yine böyle. Okey. Ha, bakalım günün tiyosu. Zengin olmak için daima ucuz alın ve pahalıya satın. Tamirci ve sahteciler eşyanın değerini arttırabilirler. Sahteci, sahtecinin hiçbir özelliği olmayan normal bir eşyayı çok daha değerli bir parçaya dönüştürebilir. Ancak dönüştüğü eşya sahte olacağı için itibarını zedelenebilir. Sanmıyorum. Eskiden mesela birincisinde bu yoktu bu arada. Güvenlik iş arıyor. Güvenliği varlığıyla birlikte müşterilerin sakin ve saygılı kalmasını sağlar. Şu an buna gerek yok. Tamirci aslında iyi olur. Haftalık üç bin alıyor. Şu an buna da aslında gerek yok. Şanslı kişi. Şanslı bir tane alabiliriz aslında. dört yüz dolar diyor. Biz kalsın da açık arttırma. Gerek. Neyse biz şu anda kaçalım. Bugünlük bir şey yok. Bakalım dostum. Wow. Buna kaç veriyorsun? Çok kötü. Gerçekten böyle olmaz. beş binden aşağı vermem. Dur beş bin. beş, iki bin iki yüz ne alalım ya manyak? üç üç yüze bırakırım sana ya. Bak tanıdıksın üç yüz. Tam iki bin beş yüz daha da inmem. iki bin beş yüz daha inmem zaten. Efsaneviydi bir de. Bakalım Ron. Yeah. İyiymiş de durumu. iki yüz kırk ne ya? üç yüz anlaşalım seninle. Yemin ederim bizde kazanç var. Reklamcı alabiliriz aslında bir tane ama. Hmm, bir tane reklamcı alalım. Bir tane reklamcı alalım. Birlik işi mi? Profil. Profil uzmanı. Aslında bir tane reklamcı alalım arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok zaten. O zaman devam edelim. Bakalım dostum. Şimdi biz alacağız büyük ihtimal. Bu işe önce sahip olmadım. Sana kişiye katıl kısmına karşı bir yakışabilirsin. Okey. <clears throat> Sen bana yüz altı yüzsün. Zaten durumu kötü ve sıradan. Ben buna on veririm kardeşim. yüz yirmi dörte. Beni kazıklayacaksın. seksen.
Bu fiyat bu diye görüşmek üzere. Beni hiç merak etmez. Günaydın. Bakalım. Sıra dışı ve kötü durumu olmasına rağmen dokuz yüz yetmiş. Bakalım dostum, dokuz yüz yetmiş istiyorsun. Biraz pahalı. yedi yüz alırım. Kazık çıkacakmış gibi geliyor bir an içimden ama. Evet, şöyle bakalım. Pardon, yanlış yere bastım. Yanlış yere bastım. Heh. Şimdi şuradan sekiz yüz yetmiş üretim eski gümüş stick. Hmm. Durumu çok kötü mesela. Bir dakika, şöyle yapacağım. Bilekçi sans şu an heh. Yine çalışan işine gitmedi. Du Duyuma göre Mid yeni oyunu bir daha oynamakla meşgullermiş. Ay. Güzel. Bakalım. Bu işler rehin verilmiş. Rehin biletinin süresi dolmayan sahibi borcu öde kalana kadar onunla hiçbir şey yapamazsın. Eğer sahibi gelmezse işler senin olur. İlgilenmiyorum maalesef. Şöyle şeyler girmek istemiyorum atraksiyonlara. Bir bakalım sen kaç istiyorsun bana? yüz on dört fazla kardeşim, elli dolara kapatırız biz bunu seninle. altmış. Kapat. Tamam. doksan hallederiz seninle. Neyse. Aa, valla siz kaybedersiniz. Bak bunu görmüştüm ha. Güzel, hoşuma gitmişti. iki yüz altmış mı? üç yüz ondan. Sen bana bunu yüz elliye ver. Tamam, iki yüze ver. Allah belanı, yirmi diyor. iki yüze ver. Belli ki anlaşım. Oğlum neden bir tur daha dayansanız olacak ya. beşi almam lazım. Tamirci. Yetersiz personel alma. O zaman seni reklamcıyı kovalım. Tamam. Ya. Seni alacağım. Yanlış, pardon. <clears throat> Tamir et. Sikke sikke alacağım şimdi sizi. <laughs> Durumu çok kötüydü zaten. Açalım şöyle. Ee, bakalım. Sıradan iyi, bakalım. seksen altı, elli. Biz seni bunu elli dolar kapatırız. Tamam, altmıştan da yükseğe çıkmam. Bunun tövbe. Ha, gider. Dükkan. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok şey yani. Bu arada bunun ikinci, üçüncü bölümde çekeceğim. İzlerseniz sevinirim. Normalde Game of Game Game Davet Game Davet Tycoon çekecektim arkadaşlar, videosu çekmiştim. Siz sevmiştiniz. Çekecektim arkadaşlar. Sonra ben de vazgeçtim. Bunu oynayayım dedim. Bunu oynadım. Dearls iki bu arada şey yani bedava değil, haberiniz olsun. üç yüz pardon çok fazla verdim. iki yüz elliye kapatırız, sen ne diyorsun? Sen iki yüz elliye kapattık. Yani kâr kârdır. Depodan çıkarttırmaya bakalım. Şu an bakamıyoruz. dört gün kalmış zaten. dört gün. On bakalım. Satış ve iyi. Şöyle bin dört yüz istiyorsun direkt. Sana ben bunu bin üç yüz, bin iki yüz verir kapatırım. Pek emin değilim ama yine de kabul ediyorum. Thank you dayıcım, thank you. Kazanç eşyadan üç bin yedi yüz on kazanmışım. Eşyadan nasıl o kadar kazandım onu hatırlamıyorum. Bilmiyorum ama. O zaman açalım. Ee, Lakin bir isparet beni tutmuş adam işin üzerine kesip bir için harika ikna etmeye çalışıyor. Şu an bir şey yapamıyorum. Aga be. Bu kötü oldu. Bende vardı ama. He yok, satacağız zaten. Şimdi üç yüz altmış diyor ya dayı, ben bunu sana beş yüz ama elli değil. beş yüz alırsın sen. Tam üç yüz anlaşalım. Ya elli dolar kâr kârdır. Hmm. İlk kitap yazıcı sıradan. Yüze bırak alayım. Bay bay. Çok da şeyimde sanki Allah. Yemin ederim. Çok da şeyimdeymiş gibi sanki takacağım ben bunu. Devam ki. Bakalım. Sıradan mı kötü? Tekrardan bakalım. Eh, otuz sekiz dolar bunun için biraz kafi değil. yirmi doları veririm. otuz beş tamam, otuz dolara kapatalım sene biz bunu. Oğlum bak otuz ikiye anlaşalım o zaman. Manyak ya. <clears throat> Bakalım kaç veriyorsun? altı yüz yetmiş beş. Senden bunu var ya dokuz yüz elli alırım ya. dokuz yüz elli. Üf. Nakit cash dayı. Çok iyiyiz. dokuz yüz elli direkt verdiler yani. Bitmedi mi hala? Bir gün kalmış. bin üç yüz yetmiş beş ödemişiz biz mesela. Ne kadar çok ödedik onu da hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar ve kötü durumda aslında tamir edilebilir. Biz seninle bunu beş yüze bir indirmeye çalışalım. altı yüz, tamam altı yüz anlaşalım.
Onu da uygulama ne derse bu son teklifim. Okey. Bakalım sıra dışı. Okey. Bakalım tekrardan. dokuz yüz diyorsun. Biraz fazla sanki. beş yüz anlaşırız sana biz. yedi yüz yirmi. Tamam. altı yüz elli. yedi yüz on. Tamam gel sana yedi yüz anlaşalım ya. Allah'ım on dolardan inse götüne bir şey kaçacak. Tövbe pardon arkadaşlar. Yok sorry. Eski gümüş üç bin beş yüz elli mi? Wow. Allah belanı yanlış dükkanı açtım. Bakalım dostum. Okey. iki yüz yirmi beş istiyorsun. Ben bunu senden yüz doksan alırım ablacığım. yüz doksan beş daha da şey yapmam yani, yukarı çıkmam, haberin olsun. Bir zahmet yani, bir zahmet. Hemen dükkanımıza bakalım, eşyalarımıza. Mük. Mük arkadaşlar. İyi seni bir tamir etme çat çat yaparız ama. Üf, pahalı olan bir şeyimiz yok. O zaman biz seni bir tamir edelim. Çat çat yapalım. Hızlıca olursa ki keşke ama. Güvenlik aslında alabiliriz. Benim yapacağım yok ki kardeşim yani. Bir ay iki hafta beş gün olmuş. Bakalım. Bunu istiyorsun. Ben bunu yirmi dolara otuz iki dolar almışım. altmış iki dolar veriyorsun. Biz yüz dolar alırsın sen bunu. Bizim fazla. Neyse ya, sıkıntı yok. doksan dolar, doksan dolar da masraf, dükkanın masrafı. Sıkıntı yok. Günün tiyosu. Hemen dükkanı. Şimdi dedim bir köşede arttırabilirsin. Biz bunu yaptık zaten. Birlik işe yarıyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Profilizmonu ya da neyse biz daha verelim. Bakalım dostum. Biz bunu herhalde birisine vereceğiz. Ben bunu sana seksen dolar bırakayım. elli altı diyorsun. yetmişe bırakayım dayı. Tamam gel. Neyse ya kalsın. Abi manyak mısınız? Allah Allah, depodan çıkarttım ben. Tamirci işleri, tamirci işleri. Lan ne oldu? Ha. Bir an basamıyordum işte. Bakalım ne oldu dayıcım. bin yüz kırk. Gel biz sana bunu bin beş yüze tamamlayalım. Sıkabilir misin? Tam bin dört yüze anlaşırız.
Sanırım bu kadar yeter. Tüh. Bakalım sıra dışı. iki yüz buna iki yüz anlaşırım dayı. iki yüz altmış mı? Hmm. Gideyim ben. bin otuz yedi mi? Wow. Şimdi bakalım ne istiyor? Bunu istiyorsun. Ben bunu altı yüz otuz ödemişim. Neden bu kadar çok ödedim de bilmiyorum bu arada. Hmm. altı yüz otuz o zaman altı yüz kırka vereyim dayı sana bunu. Tamam, hoşça kal. Dayı neden yani? Yani çok saçma ya. sekiz yüzü de arttırmış. Okey, güzel. Çok iyi, çok iyi. Şunun, şunların kötü. Hı. Ben seni yaparsak daha iyi olur. Hemen şöyle başlayalım, devam. Bakalım. Hmm, iyi de durumu. Alabiliriz. Yani tahmini dört yüz on gözüküyor. Biz bunu senden iki yüz elliye alabilir miyiz? üç yüz diyorsun. iki yüz yetmiş diyelim. Bir düşünelim. Süper, teşekkürler. Okey. Bakalım. Herhangi bir sertifikası yok ablacığımın ama yine kırmayacağım. üç yüz otuz diyorsun. iki yüz doksan anlaşalım. Hayır hayır, pardon. Ben unuttum, o benden alıyor değil mi? Ben sana bunun beş yüz hallederiz, gel. üç yüz kırk. Hmm. Tamam. üç yüz seksen anlaşalım. Tamam, üç yüz. üç yüz elli. Ya, yüz elli beş dolar karımız karımızdır. Masraf dükkanı satın almıştı. Eh, biraz eksikte gibiyiz ama iyi gidiyoruz, iyi. Bakalım. Kaç para veriyorsun? dört yüz. Şimdi ablacığım ben bunu zaten altı yüz kırk veri ödemişim. altı yüz kırk diyeyim. dört yüz yetmiş beş. Tamam, beş yüz anlaşırız seninle, gel. Tamam. Zaten fazla ödemişiz. Wow. Dostum. Oğlum bayağı bir aç gözü bu biz gene. Oo, bir de nadir parça bu bize. Anın amın. Yok dayı, ben buna bin dolar veririm. Zaten durumu kötü. İki bin, iki buçuk vereyim kanka. yüz elli ise bir tamam. iki altı yüz verir bırakırım. Daha da vermem.
<sighs> Tamam. Zarar edeceksek dedim. Sonuçta oyun oynuyoruz burada. Az önceki bu arada o bayan bizi ayakta uyuttu ama neyse. Satalım şunu da Allah rızası için altmış. Tamam yetmiş dolar ver gitti ya. Vallahi bak yetmiş dolar ver gitti. Tamam altmış beş dolar gitti ya. beş on aldım. Sana ben bunu var ya altı bin beş yüz diyeyim. Bu sahte. Lan nasıl? Allah belanı vermesin senin. Benim kandırdı lan bu. Ya senin ben. Ben anlamalıyım dayı oradan ya. Tamam lan. Tüh oğlum. Gir. Nerede o? Allah belanı vermesin. Senin için satalım bunu. Su işte. Lan salak. Neyse aç. Bana mı satacaksın ablacığım? Ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum ya, yok. Böyle şeylerle ilgilenmiyorum şu an. İş vermiştir. Oh my god, Seçer kaçakçılığına karşı savaş veren polise geldim. Başta bulunur muydun? Allah ben itibar kaybediyorum ben hep bir neden ya? Benim bu oyun bana oynuyor. Ya beş yüz anlaşırız ya seninle ya. kırk beşten dört yüz elli ver anlaşalım. Adam yüz seksen dolar zaten benim karımı. <laughs> bin kırk iki bin yedi yüz dedim ben buna değil mi? bin beş yüz anlaşırız. Ee, tamam bin iki yüz. Senin özelliğin ne? Senin özelliğin? Hmm, tamam. bin yüz yirmi tamam. bin beş yüz eksi değil. Bak belanı vermesin. Buna çok iyi para veriyorlar ya. üç bin. dört bin. Of çok iyisin oğlum. beş bin. Tamam dört sekiz yüz ver. Hmm. Of çok iyisin aslanım, çok soğukkanlısın. Çok iyiyiz arkadaşlar. Burada çok iyi kar ettik, yapıştırdık. Güzel, beş yüz daha eklendi şeyimize. Bunun da durmayı hemen şöyle açalım dükkanımızı. Satıcı. Oh my god. Bu işe daha önceden speed sahip olmadan arkadaşlar katılırız. Ha, bu daha şey dedik. Bakalım üç yüz doksan beş diyorsun.
Ben sana bunu böyle bir üç yüz alırım ya. Hmm, kahveci. Bu, bu böyle bir bok yaptığına göre bunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Benim buna bakmam lazım. Bir şey de gözükmüyor ama. Heh, biraz. Şu an raflarda sıfır. Aldığım gibi satamıyorum. üç yüz ödemişim. Hayır, emin olamadım, tamam. Yanlış bir şeye bastım çünkü. bin altı yüz ver. Anlaşalım. Güzel. Rafımıza eşya kalmadı. Biraz eşya almamız lazım. Sadece satıp bize eşya verecekler. Direkt alacağım. Ne olursa olsun. Yaklaşma. Sen de bir, sen de var ya, Allah bela. Çok bilgin. Koleksiyoncu. Vay. Aç göz. Oğlum bu kadın ne lan? sekiz yüz yirmi. Ben buna yedi yüz elli veririm. Tamam. Hmm. Bakayım. Bakalım ablacığım, nadir. Bunu kötü hallederiz. beş bin mi? Sen beni kazıklıyorsun. Gel beni burada. Sen aç gözlüsün değil mi? Hayvan pi. Şerefsiz, buna beş bin vermem ki ben. Ben buna en fazla iki bin veririm. dört bin altı yüz. Ah verin. üç bin beş yüz veririm, daha da vermem bacım. Öncesi ya da çalışmıyor. Yani ben ona bir dört bin beş yüz veremem arkadaşlar. Fazla para. Bu ne birader ya? <laughs> İlgilenmiyorum. Tuvalet fırçası getirmiş bana. on dolar. Yani kimi yirmi dolardan fazla vermem birader. Ben koleksiyoncu değil. Tek ama. Yani bunlar sanki beni keriz sanıyor arkadaşlar. Böyle olmaz. Evet. İlgilenmiyorum. Bu hoşuma gidebilir. Bunu alacağım. iki bin altı yüz elli. Ben bunu iki bin alırım senden. Aç hemen. Her şey fiyatına süper süreli bildirim geldi. Eşya alınmadı. Kâr etmeye zorlaşacak ama eşyanın satımı da kazançlı olacak. Okey. Günaydın. Benim ismim Burken. Lavabonun temizliğini yaparken bir şey buldum. Bence iyi parayı. Bakalım. Ee, bir şey eder mi bilmiyorum ama. Sana bunu altmış alırım birader. Yani bir şey etmiyor. Haklıyım yani. Elimden en fazla iki yüz beş. Eee oğlum zaten yüz veririm. yüz veririm. On pardon, on değil, yüz.
Siktir git. Çok net bir şekilde söylüyorum. Artık videolarda küfür edeceğim var ya bunlar yüzünden. Arkadaşlar bugünden sonra bırakayım. Video yerine kalsın. İkinci bölümün yerine kalsın değil mi? dört yüz beş mi? Şurada göster bundan bir kısmı. Bunu satın. Bunun bir şey de gözükmüyor ki. dört yüz beş diyor oğlum. Mal mısınız? iki yüz elli veririm. Daha da yükseğe çıkmam dayı. Manyak mısın oğlum? Ben ona kadar verir miyim? Biraz akıllıca düşün gerizekalı. Yemin ederim manyak manyak iş yapıyor arkadaşlar ya. Of çok iyisin be. üç bin üç bin. Zaten bana gelişi üç bin. Yani sana bak yani indirim bile yaptım. Bir birader kaç demişim yedi yüz elli. Çiçek. bin dokuz yüzde alırım. Tamam bin sekiz yüz, bin sekiz yüz elliye ver dayı bana. Ayşe yap. Yapıştırıyorum var ya müşterilere. Ben yedi yüz alıyorum, adamlara bin yedi yüz çakıyorum. Selam dostum, benim ismim Yahmeze. Çaplı bir hazine kazandım ve bakalım. Yani dostum bu bir şey etmez. Şey bak ya baba baba. Bak ya. İlgilenmiyorum dostum. Ben kaçak eşyalarla maalesef ilgilenmiyorum. Bugünden sonra bitiriyorum arkadaşlar videoyu şimdilik. Bu bölümü bitiriyorum. İkimiz bu, bu kadar bu kadar etmiyordu. Zaten durumu da kötü arkadaşlar. Buna bu kadar vermem. Vermem dayı, ben şey yapıyorum ya. Kalan iki yüz veririm, daha da vermem, haberin olsun. Yapacak bir şey yok kardeşim. E o zaman yani cidden dükkanı geliştir. Bir tane dükkanı geliştirelim bari. Eh. Envanter. Personel alanını da yükselttiğimize göre bir tane de sahteci profili uzman. O zaman bir tane de şey alalım arkadaşlar. Şimdilik ya da kalsın, ikinci videoda halledelim. Kendinize bu kanala abone olun.